Bugün masamı topluyorum. Çok dağınık, aşırı dağınık. Şöyle göstereyim. Aşırı dağınık. Şurada rujum. Burada kalemlerim dağınık. Burası bomboş. Vallahi çok dağınıktı. Hemen düzenleyelim. Şimdi düzenlemeye başladım. Bazılarını yatağıma koyuyorum düzeltmek için. Şimdi bunları hemen hızlıca düzeltiyorum. Bu benim favori olan şeyler. İşte bunları yerleştirdim. Şimdi şu sevdiğim dudak şeyini de koyuyorum. Burayı biraz dağınıktı. Orayı da düzenliyorum. Vallahi çok dağınık. Bunu da koydum slime'larımı. Sonra şu tokalarımı alıyorum. Sonra yerleştiriyorum tokalarımı. Sonra siliyorum, pırıl pırıl oluyor. Sonra burayı düzenledim. Burayı da siliyorum. Ve son dokunuşu böyle. Güzel olmuş mu? Yorumları bekliyorum.